Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Az evvel yaptırımlardan bahsederken, yaptırımlara ilişkin tepkiden bahsederken piyasalar peki buna nasıl baktı dediğimizde dün çok da aslında bir etkisinin olmadığını gördük değil mi? Ve bunun da özellikle bugünkü açıklamalarla ilgisi olduğunu ifade ettik. Yani Merkez Bankası Başkanı ne diyecek, sorulara nasıl cevap verecek, ne tür mesajlar verecek, 2021 projeksiyonları neler diye buraya piyasa gözlerini çevirdi demiştik. O gün geldi. Şimdi öncelikle şunu bir söylemek lazım galiba. Yayın öncesinde sizle konuşurken ben de sormuştum. Yani bu daha öncesinde böyle uzun süredir yapılmayan bir şey bu, yanlış mıyım?
Doğru, uzun süredir böyle bir açıklama internet ortamında açık bir biçimde Merkez Bankası Başkanı tarafından açıklanıp ardından da piyasadan ve gazetecilerden soru alma kısmı yapılmıyordu uzun zamandır. Bu değişeceğini söyledikleri iletişim politikasının bir başlangıcı diyebiliriz açıkçası ve çok olumlu bir adım olduğu, başlı başına olumlu bir adım olduğunu bütün piyasada kabul ediyor. Alışık olmadığımız bir şey ve soruları açık açık yanıtlıyor. Soru yanıtladığı zaman geçmiş yönetimler, son iki yönetim böyle soruları da topluca alırdı, istediğini cevaplardı. Burada teker teker sorularak, yani birebir bir iletişim söz konusu. Bu da önemli bir şey. Yani kendine güveni gösteriyor aynı zamanda.
Önemli. Şimdi şunun üzerinden gidelim o zaman Naci Ağbal'ın konuşmasından bahsederken. Hakan Kara'ya ara ara gönderme de yaparsınız ya siz, onun yazdıklarından bahsedersiniz.
Evet.
Dünkü paylaşımı vardı. Yarın Merkez Bankası'ndan duymak istediklerim diyor. Rezervlerin ve fonlama ihtiyacının muhasebesi, enflasyona dair gerçekçi bir resim, araç bağımsızlığına dair güçlü taahhüt, fiyat istikrarı nasıl sağlanacak cevabı, gerçekçi enflasyon hedefleri, rezerv biriktirme planı, güçlü hesap verme mekanizması. Yani yarın ben bunu duymak istiyorum diye dün böyle bir paylaşım yapmıştı Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti. Bu maddelerden hangisi vardı diye sorsam bugünkü Naci Ağbal'ın açıklamalarına böyle girizgah yapsak?
Hakan Kara bugün yine çıkmış. Dün diyor çok fazla şey saymıştım.
Evet.
Bunların bir ev ödevi gibi çok fazlaydı. Bunların önemli bir kısmının olduğunu görüyorum diyor kendisi de. Ve bunu olumlu bir adım olarak. Bir parasal politikalarda, araçlarda bir netlik kazandırdı. Bu çok önemliydi. Dedi ki ben geç likidite penceresi falan gibi diğer yollara sapmayacağım. Para politikası aracı olarak politika faizini benimsedim ve politika faizinde gideceğim dedi. Yani bir sadeleştirmede kararlılık, bir faiz koridoru konusunu Yani artık olmayacağını ve netlik olacağını, sadeleşmiş bir para politikası izleyeceğini söyledi.
Sadeleştirmede kararlılık mı diyebiliriz bunu?
Bu piyasaların merakla beklediği konulardan biriydi, Hakan Kara'nın da belirttiği. Diğer konularda enflasyonda daha gerçekçi bir tahmin pek yapılmadı. 9.4'lük hedefin ulaşacağını ve buraya doğru gidileceğini söyledi. Bu piyasada biraz tereddütle karşılandı. Bunun yanı sıra ne vardı dersen, 2020 yılına ilişkin bir öz eleştiri yapılmaması da, Fatih Özatay da bugün onu söylüyor. Yani 2020 politikasıyla ilgili buraya nasıl geldiğim bir öz eleştirisi yapılmaması önemli. Kredi genişlemesinin yarattığı tahribatın söylenmemesi olumsuzdur diyor. Keşke 2020 yılına hiç girmeyip 2021'den sadece bahsetseydi. Çünkü bunları söylemeden eksik kaldı diyor. Haklı bence de.
Hı hı.
Ama eski bir politikacı olduğu unutulmasın Naci Ağbal'ın ve yani geçmiş yönetimle tepişmemek istediği de çok açıkça gözüküyor. Bunun yanı sıra baktığımız zaman enflasyonla mücadelede herkes çok katı bir vurgu yapılmasını olumlu karşılandı. Yani söylenen, analistlerin de söylediği gerçekçi bir biçimde ve açık anlaşılır biçimde fiyat istikrarının neden bu kadar önemli olduğu iyi bir metin yazılmış ve iyi bir metin söylendi. Bununla birlikte bütün kazanımların geleceği üzerine vurgu yapıldı. Bütün bunlar olumlu olarak görülen şeyler. Ama piyasa daha detay şeyler bekliyor tabii. Swaplar konusunda döviz rezervinin yeniden biriktirileceği söyleniyor. Bunun nasıl yapılacağı konusunda kafalarında hala yanıt bulamadıkları sorular var. Ama bu da doğal gibi geliyor bana. Ama iyi bir adım atıldığını söylemek gerçekçi olur açıkçası. İletişim politikası açısından da, fiyat istikrarına vurgu açısından da önemli bir başlangıç yapıldı bence.
Hı hı. İşin kur kısmına bakacak olursak hatırlarsınız daha öncesinde de bir önceki Başkan Murat Uysal'ın açıklamaları vardı. Kur hedefimiz yok diye. Biz de o zaman şunu gündeme getirmiştik. Kur hedefi yoksa tamam, neden o zaman rezervler eridi ya da satış yapıldı değil mi? 128 milyar liradan bahsediyoruz, milyar dolardan bahsediyoruz. Yine aynı soru sorulacak mı acaba? Çünkü dalgalı döviz kuru rejimi devam edecek diyor Naci Ağbal.
Kur hedefimiz yok diyor. Müdahale de
Kurlar serbest piyasa koşullarında arz ve talep dengesine göre oluşacaktır diyor. Merkez Bankası'nın nominal ya da reel bir kur hedefi bulunmamaktadır. Şimdi aynı cümleyi görünce insan ister istemez o zaman rezervlerin durumu ne oldu, niye böyle oldu sorusunu yine gündeme getiriyor ama bir de şöyle bir eki daha var.
Merkez Bankası kurlarda ekonomik temellerden kopuk, aşırı dalgalanma gördüğünde alış ya da satış yönünde müdahalelerde bulunabilecektir. Çelişir mi bu sözler birbiriyle?
Hayır, çelişmez. Yani bu arizi bir durumdur. Şimdi bunu şöyle açıklamak lazım seyircilerimize de. Bir Merkez Bankası Başkanı döviz, gerçekten bir Merkez Bankası Türkiye'nin döviz hedefi koyamaz. Çünkü onun hakim olduğu para Türk lirasıdır.
Evet.
Merkez Bankası Türk lirası basar ve bunu yöneterek Türk lirasını ekonominin gereklerine göre yöneterek fiyat istikrarını sağlar. Burada çok açıkça kurların enflasyonda çok önemli bir katkı yaptığı açıkça söylenmiş.
Evet.
Kur geçişkenliği, artan enflasyondaki etkisi, emtia fiyatlarıyla birlikte bütün bunlar açıkça söylenmiş. Ama Merkez Bankası dolar basmıyor. Dolara müdahale edemez. Merkez Bankası dolar talebini yaratan Türk lirasını kontrol edebilir. Yani Türkiye'ye dolar girişi de, Türkiye'den dolar çıkışı da Türkiye'nin Türk lirası faizler üzerinde uyguladığı politikalarla mümkün olur. Teknik olarak bir merkez bankacı da bunu yapmak zorunda. Söylediklerinde hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Gerçekten merkez bankaları çok arizi durumlarda kura alım ya da satım yönünde müdahale edebilirler. Ama asıl olan faizlerin piyasada oluşması, faizleri oluşturan koşulların temizlenmesi, rasyonel hale getirilmesi ve faizlerin bu nedenle düşmesi. Yani bir daha kredi patlaması, kamu eliyle bir kredi patlaması yaparsa faizlerin artması kaçınılmaz. Aynen bir önceki yönetimde olduğu gibi faizler aşırı artmasın diye faizlere müdahale ederseniz kurların patlaması bu sefer kaçınılmaz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı hı.
Hepsi belirli bir mekanizma içerisinde, belirli bir ilişki içerisinde gidiyor ve Merkez Bankası'nın görevi Türk lirasıdır. Türk lirasının istikrarını ve saygınlığını korumaktır. Bunu yaptığınız zaman bu fiyat istikrarını ve Türk lirasını koruduğunuz zaman zaten kurları da otomatik olarak belirli bir dengeye oturtmuş olursunuz.
Bir yandan şu notu da düşüyor tabii. Para politikasının etkinliği ve finansal istikrar açısından döviz rezervlerinin güçlendirilmesinin amaçlanacağını da ifade etmekte. Bu not da kıymetli bir not olsa gerek.
İşte burada çok kıymetli bir not, önemli bir hedef olmalı. Bununla birlikte dolarizasyonun önlenmesi önemli bir hedef.
Hı hı.
Ama bu hedefleri tek başına Merkez Bankası yapamaz.
Yapamaz değil mi?
Yani Bunu artık kabul etmemiz lazım. Kontrol edebileceği şeyler sınırlıdır. Yani siz şöyle düşünün, Ocak ayında ya da Şubat ayında doğru dürüst bir ekonomik program uygulamaya koyarsanız hükümet olarak, mali disiplini sağlarsanız, yurt dışıyla ilişkileri geliştirirseniz, faizi Merkez Bankası'nın politikası devam ederse, bütün bunlar devam ederse ekonomik politikalarda da reform ve yapısal tedbirler hayata geçirilirse o zaman zaten Türk lirasında istikrar da kendiliğinden gelir. Bunu normal piyasa koşullarında yürütürseniz, ama bunlar olmadan Merkez Bankası'nın tek başına dolarizasyonu tersine çevirmesi mümkün değil. Yani yaptırımlar ağırlaştı diyelim önümüzdeki yıl. Finans kesimine yaptırım geldi.
Hı hı.
Merkez Bankası bu şekilde doları önleyemez.
Evet, ne yapabilir?
Yani onun elinden çıkan bir şey olur. Anlatabiliyor muyum?
Anladım, anladım tabii. Burada şu mesele, her kurumun ya da herkesin kendi işini gerektiği gibi yapmasıyla alakalı bir durum. Merkez Bankası da kendi alanındaki evet doğru adımları atsa da ekonomiyi ayağa kaldırabilmek ya da şahlanmasını sağlamak için yeterli olmuyor tek başına, değil mi? Bir bütün olarak düşünmek lazım.
Bu para politikası tek başına yeterli olmaz.
Evet.
Mali politikalar mutlaka gerekir. Ama yeni bir sınav. Merkez Bankası eski saygınlığına kavuşabilecek mi?
Evet.
Bunun için bu attığı adımlara devam edebilecek mi? Hükümete, yönetime rağmen bunları devam edebilecek mi? Bu şey ve sürekli teste tabi tutulacak Çiğdem, piyasa tarafından.
Hı hı.
Yani bu olumlu bir adım, aman iş halloldu yok. Bundan sonraki adım ne olacak? Mesela 24 Aralık'a ilişkin bu kadar sıkı parayı gerekirse sıkılaştıracağız deyip de enflasyon yükseliyor deyip de 24 Aralık'ta Merkez Bankası faiz konusunda pas geçerse Aralık toplantısını, o zaman öngörülebilir olmaktan çıkar. Yani bu söylediğiyle çelişir.
Evet, anladım işte.
Şimdi piyasalar bunları test edecek.
Anladım. Bu bir güven testi piyasaların yaptığı. Bu noktada
Ve devam edecek bir süreç.
Peki. Bir de iletişim konusu ki siz de hep her defasında daha önce yapılan yanlışlar konusunda da işaret ederken, altını çizerken iletişim konusuna değiniyorsunuz. Bugün de Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal da iletişim konusunda hedeflere dair bazı açıklamalar yaptı. Mesela yakın dönemde iletişim politikasının öncelikli hedeflerinden biri fiyat istikrarının öneminin ve bu doğrultuda uygulanan politikaların tüm paydaşlara anlatılması, enflasyonla mücadele konusunda toplumsal bir farkındalık yaratılması olacaktır. Bu kapsamda tüm iletişim araçlarını bütüncül bir yaklaşımla kullanacak ve tüm paydaşlara ulaşan kapsamlı bir iletişim planını uygulamaya koyacaktır diyor.
Çok doğru olur.
Yani geçmişteki deneyimleri de anlatarak, yani faizler neden yükseldi? Enflasyon yükseldiği için yükseldi.
Hı hı.
Bunu artık anlatmak lazım. Enflasyon düşük kaldığı zaman faizler düşük kalır ve o zaman da yatırımlar, bir güven sağlanırsa yatırımlar artar. Yani faizi arttırmak ilelebet olabilecek bir şeydir, değildir.
Hı hı.
Ama gerekli olduğu halde arttırmazsanız sonunda gelir yine yatırımı vurur. Yani şu anda daha çok da geleneksel olarak hep böyledir. Hep faizleri arttırmayın derler.
Evet.
Yani sanayiciler, KOBİ'ler, herkes faizleri arttırmayın, biz üretim yapamıyoruz kredi alamadığımız için, kredi maliyeti çok yükseldiği için derler. Ama siz faizi zamanında arttırmazsanız oraya maliyeti, faizler çok daha olması gerekenden fazla seviyelere çıkar. Şu anda yaşadığımız gibi. Yani şu anda 20'ye çıkmış kredi faizleri. Aslında buraya gelmemiz gerekmiyordu. Yani çok daha düşük faiz oranlarıyla biz bu işi halledebilirdik. Ama yanlış politikalar uygulandığı için geldik. Bütün bunların bence anlatılması lazım.
Peki.
Bizim gazetecilerin de suçumuz var. Ben uzun yıllardır yaptığımız için söylüyorum. Zamanında bundan 15-20 sene önce enflasyonu bir canavar gibi gösterirdik. Enflasyon canavarı falan diye. Bu giderek şunu düşünmeye başladım. Yani canavar yenilemez bir şey gibi görünüyor ve biz yanlış yaptık o başlıkları atarak mesela. Enflasyon yenilebilir ve enflasyon geniş halk kesimlerinin mutlaka düşürülmesini istemesi gereken bir şeydir.
Hı hı.
Aslında sanayicinin de istemesi gereken bir şeydir. Bunların anlatılması lazım.
Anladım, önemli. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl yönetilecek? Dediğiniz gibi o güven testlerini nasıl geçecek o etapları?
Zor ama zor, çok zor işi.
Zor değil mi?
Çok zor.
<laughs> Neden zor olduğuna dair de herkesin bir fikri vardır galiba ama dediğiniz önemliydi.
Evet, çok zor.
Enflasyon yükseliyorsa faizler de yükselir. Bu diğer ters bir mantık var ya, <laughs> onu da aklıma getirmedi değil ama mesele o değil.
Çok zor, evet.
O doğru olan bir şey, ekonomide yeri olan bir bakış açısı değildi. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi arkadaşlarım zaten ekrana getirmiş KJ olarak o konunun üzerine bir gidelim. Tüketici güven ön endeksi açıklandı bugün Bloomberg HT'nin. 5 yılın dibinden döndü diye bir başlık atılmış. Nasıl okuyabiliriz acaba? Çünkü Aralık ayında bir önceki ayın nihai endeksine göre %12 artış var. 68,90 değerini almış durumda. Böylece 5 yılın dip seviyesinden dönmüş gibi görünen bir tüketici güveni var. Ama nihai sonuç çıktığı zaman tabii bu ön açık bazı araştırmalar, ön endeks bize ne söylüyor?
Ön endeks yeniden bir döndüğünü söylüyor tüketici güveninde. Ama pandemiyle birlikte ağırlaşan koşullarla birlikte bu ön endeks ay sonunda normal endeks rakamı olarak çıkabilir mi bilmiyorum. Ama bu gelinen rakam bile düşük, onu söylüyoruz bir kere. Temmuz ayında 89.93'tü mesela bu endeks.
Hı hı. Evet.
Niye? Çünkü ya biz düzeliyoruz havası oluştuğu zaman eğilim anketleri yükselmeye başlıyor. Ama düzeliyoruzun önünde engel görünce yeniden düşmeye başlıyor. Onun için söylüyorum, yani bu da aralığın başında yapılan bir şey. Aralığın sonuna gelindiğinde bu kadar olumlu bir şey görecek miyiz bilmiyorum. Çünkü işte tüketim eğilimi var, harcama eğilimi var. Bütün bu eğilimler anlık şeylere göre değişiyor. Yani parasal politikalarda yapılan doğru adımlar ha herhalde düzeliyoruz gibi bir umut vermiş olabilir.
Hı hı.
Ama yeniden kapanmanın ağırlaşacağı, vakaların ağırlaşacağı haberleri bu sefer bunun tekrar bir miktar düşmesine neden olabilir. Ama bir eğilimi gösteriyor en azından.
Evet ama dediğiniz önemli. Bu bile düşük. Bir yandan da tabii o nihai endekse bakacak olursak o endeksin hesaplanma konusunda da bir ayar yapılmıştı değil mi?
Tabii.
Onu da hatırlatmış olalım.
O Bloomberg'inki değil ama bugün açıklanan Bloomberg.
Tabii tabii. Tabii tabii biliyorum.
TÜİK'inkinde öyle sakıncalar olmuştu biraz.
Evet, şimdi yani ona göre çıkacak olan bir nihai endeks olacağını da hatırlatmış olalım. Dün üzerinde pek duramadık ama bugün de Kasım'daki konut satışlarına dair haberler yine var. Yine konuşuluyor üzerine. Yıllık %18,7 düşüş kaydetmişti konut satışları ve 112.483 olarak gerçekleşmişti. Bugünkü haberlere baktığımızda özellikle işin başka bir boyutu daha var. Yani yurttaş evet konut alımında düşüş var, %44 düşüş olduğu ifade ediliyor ama yabancıların konut alımında da artış kaydedilmesi dikkat çekiyor. Bunun da kurla bir bağlantısını kurmak yanlış olur mu?
Var, vardır.
Hı.
Yani şimdi bir de bugün başka bir haber vardı. Konut fiyatları önemli ölçüde arttı diye.
Evet.
Yine geçen aya ilişkin. Bu kredi patlamasının sonuçları Çiğdem, hep normal şeyinden akışından çıkarıyorsunuz. Bir doping veriyorsunuz, zıplatıyorsunuz konut satışlarını. Ona bağlı olarak fiyatlar da artıyor talep gelince.
Tabii.
Ama o kredileri kesiyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bütün biz bunları önümüzdeki yıl normal rakamları, şişirilmemiş, dopingli olmayan rakamları önümüzdeki yıldan itibaren görmeye başlayacağız. Yabancının alımı bir süredir devam ediyor. Çünkü kurlar nedeniyle gerçekten ucuz bir hale geldi yani.
Tabii onlar da yani konut alıyorlar.
Bir de vatandaşlık falan da veriliyor yabancılara.
Aa, tabii. Tabii.
Bu da ondan sayılıyor, yani yatırım sayılıyor onun için.
Değil mi? Vatandaşlık da yanında hediyesi gibi oluyor.
Evet.
Bu da garip bir şey tabii yani.
Evet.
Ne kadar doğru, ne kadar gerçekten Türkiye böyle bir şey de hak ediyor mu? O da ayrı bir mesele. Yani vatandaşlığımı satmak gibi bir şey.
Maalesef.
Niye böyle bir şeye ihtiyaç duymuş? Ayrı. Şimdi pandemi sürecinden bahsediyorken son 3-4 dakikada da bu konuya değinmemiz bence iyi olur. Çünkü biz esnafa ilişkin bir destek paketi açıklandığında ya bunun ne kadar destek olduğuna dair zaten yorumlarınızı almıştık. Şimdi bir de Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl'ün serzenişleri var aslında. Yani paket servisi yapanların sayısı belli, bir yere kadar telafi edilebiliyor diyor. O yüzden çalışanların ve müşterilerin HES koduyla girebileceği bir uygulama yapalım ve açılalım, ciddi tedbirler de uygulansın. Bu şartlarla restoranlarımızın açılmasını istiyoruz diyor. Şimdi kapalı olunca gerçekten esnaf kan ağlıyor. Bir de işte kira yardımı 750 lira, 500 lira, 1000 lira falan. Yani ne kadar dertlerine derman olduğu konusunda herkesin bir fikri vardır. Ama bu HES koduyla açılma talebi acaba bir karşılığını bulur mu? Bir de bu talep aslında yani gelinen noktada ne kadar işler yürümüyorun da bir göstergesi herhalde.
Kesinlikle öyle. Yani gerçekten zor durumdalar. Ama bu dönemde lokantaların ve şeylerin açılması pek söz konusu, kapalı yerlerin açılması pek söz konusu olacağını sanmıyorum. Çünkü hem ölüm sayıları hem vaka sayıları bayağı artıyor ve hükümet de kapamaya yanaşmıyor.
Çok.
Çünkü yardım yapması lazım. Asıl burada yapılması gereken şey başka çağdaş ülkelerde olduğu gibi gerçekten burayı kapatıyorsan bu adamın normal, olağanüstü bir durum çünkü normal harcamalarının büyük bir kısmını sübvanse etmen lazım.
Tabii.
Yani sadece kredilerle kredi alarak bu zamana geldiler ama yeniden açılmıyor. Bunun yapılması lazım. Ayrıca aşı konusunda da anladığım kadarıyla 10 Aralık denmişti. Bu ayın sonunu buluyormuş.
Tabii 11 Aralık, 15 Aralık şimdi ses yok.
Yani gelen haberler işte Çin'deki bürokrasiye takıldı, yılbaşında gelecek filan. Geldikten sonra da en az bir 15-20 günlük bir süreci var burada. Kontrol edilecek yerli makamlarca, yerler oluşturulacak filan. Yani önümüzdeki 2-3 ay daha böyle bir şeyin olabileceğini ben açıkçası tahmin etmiyorum.
Peki. Yani yakınımızdaki, yöremizdeki gönüllülere de bakacak olursak, çünkü faz 3 çalışmalarının gönüllüleri sonuçta halen devam ediyor. Yani ikinci aşının da olması gerekiyor, sonuçlar çıkacak vesaire. Bu süreç evet dediğiniz gibi biraz zaman alacak gibi. O yüzden başından beri diyoruz şeffaflık, doğru bilgi neyse onu anlatabilmek, onun anlatılması, vatandaşın sorularına cevap verilmesi kıymetli, önemli elbette ama yani <laughs> yorum <laughs> izleyicilerimizin olsun.
Söylüyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun katıldığınız için.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyoruz.